Yaptığımız işte kültür varlığının alanında ziyaret ederek görsel ve yazılı olarak belgelemesini yapıyoruz. Dijital kaydını da alıyoruz. Loka-, e, coğrafi konumlarını kayıt altına alıyoruz ki e, gerek e, Tapu Kadastro'nun bize sağladığı haritalandırma üzerinde, gerekse Google Map'lerin üzerinde bunların yerlerini işaretleyerek konumlarını da kayda geçiriyoruz. Fotoğrafları çekiliyor. Eğer çok tipik örneklerse mimari planları hazırlanıyor. Mesela tipik bir kaya konutun ya da tipik bir kaya mezarın mimari planlarını da çiziyoruz. Yalnız şunu belirtmekte yarar var. Bunlar böyle bir akademik, geniş kapsamlı bir akademik çalışmayı temsil etmiyorlar. Ee, sadece belgeleme adına, dokümantasyon adına yapılan bir çalışmadır. Yoksa her bir kültür varlığı kendi başına bir akademik araştırmayı temsil eder. Biz yani öyle sayfalarca e, bilgiyi kapsayan bir kayıt altına alma işini gerçekleştirmiyoruz. E, dolayısıyla bu alanlarda Urfa'nın il ve ilçelerinde, merkezinde çalışan arkadaşlarımızın yaptığı çalışmalar daha özgün çalışmalar. Biz ilin genelindeki kültür varlıkları dokümantasyonunu gerçekleştiriyoruz. Şanlıurfa İli Kültür Envanteri Projesi Mart iki bin yirmi dört tarihi itibariyle sürdürülen bir projedir. Şanlıurfa Valiliği'nin yürütücülüğünde benim Batman Üniversitesi'nden Profesör Doktor Gülriz Kozben'in bilimsel danışmanlığında ve ko- koordinatörlüğünde on kadar uzman arkadaşın sanat tarihi, arkeolog, restoratör şeklinde uzman arkadaşların oluşturduğu bir ekip tarafından devam etmekte.
Şanlıurfa'nın e, en az altı yedi bin adet kültür varlığına sahip olduğunu düşünmekteyiz. Bunları kayıt altına almak için on sekiz aylık bir süre yetmeyebilir ama şimdilik çalışmalarımız bu doğrultuda hızlı bir şekilde ilerliyor. Aslında bu tip projeler, kültür envanteri dediğimiz projeler, e, veri tabanı hazırlamak üzere, kültür varlıklarının kaydını tutmak üzere. Malumunuz ya beşeri sebeplerden ya da doğal sebeplerden bu kültür varlıkları tahribata uğrayıp e, yok olabiliyorlar. E, dolayısıyla öz ama gerçek ve doğru bilgi çerçevesinde kaydının alınması çok önemli bu kültür varlıklarının. Dolayısıyla il sınırları içinde, yani burada bulunan, bu ilde bulunan on üç ilçenin hem merkezinde hem de kırsal kesimindeki kültür varlıklarının, yani şunu demek istiyoruz, kaleleri, höyükleri, kaya mezarlarını, mağaraları, camileri, mevcut kiliseleri, türbeleri kayıt altına alarak bunların ileride oluşabilecek bir tahribat sonrasında kaydının elimizde olması çok önemli. Bunu hedefliyoruz ve bu projeyi gerçekleştirirken hem G A P'ın hem de ŞURKAP'ın desteğini alıyoruz. Valiliğimizin koordinatör şeyinde, yürütücülüğünde devam etmekte. Malum geçen yıl yaşadığımız o büyük deprem felaketinde örneğin Antakya ilimizin ya da Kahramanmaraş ilimizin, diğer Urfa'da tabii nasibini aldı o depremden ama büyük çaplı şeylerimiz, zararlarımız, kayıplarımız olmadı. Ama Hatay kentinin yerle bir olduğunu, hani kayıt altında olan kültür varlıkları kayıt altında olmadığı zaman bu bir e, geriye dönüşü olmayan bir eylem haline dönüşüyor. Eğer elimizde orada mevcut olan kültür varlıklarının e, dokümantasyonu olsaydı belki bugün yapılan çalışmalar daha hızlı ilerleyebilirdi. İşte Allah korusun öyle bir şey olmasın ama böyle bir felaket yaşandığında şehrin elinde bir veri tabanı mevcut oluyor. Ayrıca turizmle ilgili ya da diğer kültür projeleriyle, arkeoloji projeleriyle ilgili bilgi sağlayan, bilgi akışını sağlayan veri tabanına da sahip olmuş oluyoruz.